Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. CRM'in Avrupa'da varlığına dair önemli bir işaret söz konusu olabilir. Sizlerle bu videoda bu konu hakkında konuşacağım. Gerçekten çok önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Videonun sonuna kadar izlemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Olabildiğince kısa tuttum bu videoyu. Avrupa ile alakalı önemli konulara değinirken bir yandan da CRM'in aslında nasıl bir topluluk olduğu konusunda önemli detaylara değineceğim. Eğer ki videonun geri kalan kısmında önemli spoilerlara yakalanmak istemiyorsanız dikkat etmenize fayda var. Öncelikle videonun ana konusu aslında bu ekranlara getirmiş olduğum Walking Dead çekimlerinde kullanılan gazete. Buradaki detaylar gerçekten çok ilginç. Gazeteye baktığımızda içerisinde etkinlikle ilgili pek çok haber ve çeşitli bilgi bulunuyor. Bu gazete The Walking Dead çekimlerinde kullanılmıştı. Hemen hızlı bir şekilde burada neler yazdığına bakalım. Öncelikle ana sayfada görebileceğimiz şeylere göz atalım. İlk dikkat çeken başlık şu: CRC adaylarının çoğunluğu CRM'in denetimini talep ediyor. Bu CRM ile ilgili bir seçim sürecinin olduğunu düşündürüyor. CRC'nin kısaltmasına bakacak olursak bizler daha öncesinde CRM ve CRP yani CRM ve CRP kısaltmalarını biliyoruz. CRM bildiğiniz üzere Sivil Cumhuriyet askeriydi. CRP olan CRP ise Philadelphia Sivil Cumhuriyeti'ni temsil ediyordu ama CRC tam olarak neyi ifade ediyor konusunu ilerleyen süreçte göstereceğim. CRM ve CRP yani CRM ve CRP arasındaki ilişkinin ne olduğu konusunda bir bilgi sahibi değilseniz videoda aslında buna da değineceğim. Çünkü onu bilmeden aslında CRC'nin tam olarak ne anlam ifade ettiğini anlamayabilirsiniz. Walking Dead'in bildiğiniz üzere World Beyond adında bir spin-off'u söz konusuydu. Buradaki hikaye CRM'in kıyametten sonraki ilk 10 yıl boyunca CRP'yi yani Philadelphia Sivil Cumhuriyeti'ni yönetmesiyle ilgiliydi. Ve yine CRM bir şekilde CRP'ye liderlik etmesi gerekiyordu 10 yıl boyunca. 10 yılın ardındansa liderliğin sivillere devredilmesi gerekiyordu. Ama o dizide şöyle bir durum söz konusu oldu. General Bale'ın emri altında önemli gizli bir operasyon gerçekleştirilmişti ve onun yapmış olduğu bu operasyon sebebiyle hala bu topluluk askerlerin kontrolü altında kalmaya devam etti. Bu yüzden de burada başlık olarak bizlerin belirtmiş olduğu CRC adaylarının çoğunluğu CRM'in denetimini talep ediyor cümlesi bu topluluğu yönetimin konusunda hala askerlerin yönetilmesi gerektiği konusunda bir talep olduğunu bizlere gösteriyor. Bunun da aslında en büyük sebebi hemen World Beyond dizisine dönmemiz gerekiyor şuydu. Devasa bir zombi sürüsü vardı hatırlarsanız, 100.000 kişinin yaşadığı Omaha şehrinde kimyasal silahlar kullanılmıştı ve büyük bir yıkıma neden olmuştu. Bu gizli bir operasyondu ve burada yaşanan felaket şeyin ardından CRM'in askeri güçlerinin o liderliği sürdürmesi gerektiğine dair bir gerekçe olarak kullanıldı. Böylelikle de bu olayın ardından CRM liderliğini devam ettirmek için aslında bir hile yapmış oldu. Rick ve Jadis'in Philadelphia'da buluştuğu sahnede kullanılan bu gazete Rick'in hikayesinin World Beyond olaylarından önce gerçekleştiğini gösteriyor. Gazetenin küçük harfli bölümünde CRC'nin de aslında Philadelphia Cumhuriyet Konseyi olduğunu söyleyebilirim. Bu konsey şehrin liderliğinden sorumlu bir grup insanı temsil ediyor. O dönemde liderlik Hala büyük ölçüde askeri güçlerin elindeydi ve CRM'in denetimi konusu tartışmalıydı. Protestolar ve aktivist hareketler Philadelphia Cumhuriyeti'nin çevresine meydana geliyor. Yerel aktivistler özgürlük harekatı önermişler. Gazetede dikkat çeken bir cümle ise Philadelphia'nın bir zamanlar yıkıldığını ve şu anda yeniden inşa sürecinde olduğunu gösteriyor. İnsanlar şehrin dışına çıkmalarına izin verilmediği için özgürlüklerin kısıtlandığını düşünüyorlar. Avrupa ile ilgili en ilginç kısımsa gazetenin arka tarafına yer alıyor. Arka kısmın bir fotoğrafı yok ama öndeki yazılardan şu cümleyi okuyabiliyoruz. Avrupa'dan gelen işaretler gerçek gibi görünüyor ifadesi var. Dikkat ederseniz bu da CRM'in aslında bir Avrupa ile bağlantısı olabileceğine dair güçlü bir ipucu sunuyor. Daha önce zombi varyantları ya da Avrupa'dan gelen sinyallerle ilgili şüphelerimiz vardı ama şimdi bu bağlantının bence daha da güçlendiğini söyleyebiliriz. Belki de CRM'in Avrupa'da bir üssü veya bağlantısı olabilir. Bu durum Walking Dead evreninde gelecekte Avrupa'ya gitmeye veya CRM'in Avrupa'daki faaliyetlerini keşfetmeye karar verebilecekleri anlamına geliyor. Bu Daryl'ın dizisinde de gelecekte bir bağlantı kurulabileceği anlamına gelmekte ve Rick'in geri dönmesi için umutlarımızı arttırmaktadır. Gazetenin diğer bölümlerinde de ilginç bilgiler var. Örneğin bir başlıkta Florida kuzeye konvoy gönderiyor ifadesi yer alıyor. Walking Dead evreninde güneyden kuzeye hareket eden bir konvoy düşündüğümüzde 10. sezonun 13. bölümünde Michonne'un katıldığı grup aklımıza gelmeli. Bu grup kuzeye doğru hareket ettiğini söylemişti ve bu bilgi Michonne'un CRM ile bağlantı kurmasını daha da muhtemel kılıyor. Ayrıca bu konvoyun güneyde başka bir CRM topluluğundan gelmiş olabileceğine dair ipuçları da var. Belki de güneyde, Florida'da veya başka bir yerde büyük bir CRM üssü bulunabilir. Bu durumda CRM'in etkinliğinin daha da geniş bir coğrafyada olduğuna işaret ediyor. Bunların hepsi bence önemli detaylar. Sizler de bu konu hakkında özellikle de gazete üzerindeki yazılara baktığımızda yakalayabildiğiniz önemli detaylar varsa mutlaka benimle paylaşın. Gazete üzerinden yola çıkarak sizlerle yakalayabildiğim detayları bu şekilde paylaşmış oldum. Sivil Cumhuriyet Ordusu, Philadelphia Sivil Cumhuriyeti ve Philadelphia Cumhuriyet Konseyi ile alakalı alabildiğimiz detayların hepsi bu şekildeydi. Michonne'un yine gitmiş olduğu o kuzeye doğru giden konvoya katılma durumunun belki de bir şekilde Rick ve Michonne dizisinde yer alacak olan Michonne'un katılmış olduğu bu konvoyun da artık bizler aslında Florida'dan yola çıkan bir konvoy olduğunu söyleyebiliriz. Bence bu da çok mantıklı. Şimdilik alabildiğimiz detaylar bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.